Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Babul cemaati fil beyt. Yani insanlar diyelim ki yani evine misafir olarak gelmiş. Yani misafirlerim var. Alim ulemadır. Yani cemaata gitmediniz, camiye gitmediniz. Evinizde cemaat yapabilir misiniz yani? Bu konuda ruhsat vardır. Yani o konudaki bazı sahabe-i kiramdan bize gelen yani uygulamaları anlatıyor. Babul cemaati fil beyt. An Habib bin Ebi Sabit ennehu sana'a ta'amen. Habib bin Ebi Sabit diyor ki ben bir gün diyor bir yemek yaptım. Feda İbrahim'un Nehai ve İbrahim Teymi, İbrahim Nehai ve İbrahim Teymi ve Seleme bin Kuheyl ve Zerren ve unasen min vucuhil kurra. Yani diyor İbrahim bin Nehai de İbrahim Teymi, Seleme bin Ekva, Zer ve bazen o karilerin, okuyucuların ve alimlerin, fukahanın diyor ileri gelenlerini yani çağırdım. Fe'emerehum İbrahim, fe'emere İbrahim et-Teymi diyor İbrahim et-Teymi diyor emretti. Fekassa aleyhim, onlara ne yaptı? Bir şeyler anlattı. Yani vaaz etti, nasihat etti. Sümme hadaretis salatu. Sonra namaz vakti geldi. Fasallu fil buyuti fi cema'a. Yani evlerde ne yaptılar? Cemaatle namaz kıldılar yani. Velem yuhricu ilel mescidi. Velem yahrucu ilel mescid. Camiye gitmediler. Sümme ca'hum bi ta'am. Ondan sonra da namazlarını kıldıktan sonra da yemekleri geldi. Yemeklerini ne yaptılar? Yediler yani. Bu rivayeti bize Beyhaki 3. Cilt 67'de bunu bize almıştır. Bu bir şeydir. Yani bu bir ruhsattır. Normal alimlerimizden bize gelen yani şer'i adablardan bazen bu durumlar da olabilir. Evde cemaat yapma, yani namaz kılma her zaman değil tabi. İslami bir devletin olmazsa olmazı halkının camilerde beş namaz vakti, beş vakit namazda, beş tane namazda daimen mahalle halkının bir araya gelmesi, bir arada yani bir kenetlenmeleri, birbirlerine sırt vermeleri, imanın ve İslam'ın erkanını ikame etmeleri, o hub ve sevgiyi birbirlerinin arasına yaymaları, bu olmazsa olmazlardandır. Bizim bugünkü içinde olduğumuz durum yani iç açıcı bir durum değildir. İslami bir durum değildir. Yani sünnete uyan bir durum değildir. Sahabenin yaptıklarına uyan bir durum değil. Muhammed Mustafa'nın bize emrettiği, uyguladığı bir durum değil. Bazen bu olur. Yani normal, bunda herhangi bir beis yoktur. Ama daimen normalde bırakıp evinde namaz, cemaat kılma, ondan sonra camiye gitmeme, bu da doğru bir şey değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.